Arkadaşlar, bilmeyenler için ben size şeyi anlatayım. Benim bu karakolla ilk maceram nasıl başlamıştı? İlk maceram kötü başlamıştı. Onu saymak istemiyorum. O zaman bir <laughs> ifadeye gelmiştim ama ikincisi şu oldu. Benim kapım zorlandı. Ben polis çağırdım. Polis 70 dakika sonra geldi zaten. Ama bildiğiniz yani kapım zorlanmış. Kapımın üzerinde delik var ama kapım açılmamış. Yani şansım o. 70 dakika sonra polis geldi arkadaşlar. Ama hiçbir işlem yapmadılar. Ne parmak izi aldılar. Evine girmemişler ki diyor. Lan bu kadar kolay mı? Kim zorlamış yani? İnanılmaz kötü günlerdi. 15 ay falan oluyor. Sonra ben karakola kavgaya geldim. Arkadaş, ben karakolda kavga etmek için çabaladıkça, neden işinizi yapmıyorsunuz, neden şöyle, neden böyle dedikçe adamlar ya diyor biz de diyor her şeyi tam yapsak diyor vatandaş hakkını aramayı nasıl öğrenecek? Şöyle bir espriyle beni yumuşattılar yani. Çok iyi birkaç polis memuruna denk geldim. Sonra sağ olsunlar ben kapımı zorlayan kişi aşağı yukarı tahmin ediyordum. Böyle gelip gitmeye başladılar. Öyle olunca o kişi biraz korkup çekildi diye tahmin ediyorum. Benim başka faaliyetlerim de oldu o arada. Neyse biz bu polis memurlarıyla... Ha bu arada bunlar olmadan önce şöyle bir şey oldu. Ya ben geldim ya, polis bana şey diyor. Ya diyor siz de hep diyor başınız belaya girince geliyorsunuz. Hiç de gidelim de şu karakolun adı Seymenler. Hiç Seymenler kafede bir çay içelim bir kahve içelim dediğiniz yok diyor. Ancak başınız belaya girince geliyorsun. Neyse baktım polisler kafa. Ya ben de sonuçta hakkımı almak istiyorum ve güvende hissetmek istiyorum. Ertesi gün ben kek yapıp geldim arkadaşlar. Hatta şöyle de garip bir tesadüf olmuştu. Keki yaptım, otobüs veya taksi bekliyorum. Bir baktım yanımda böyle dökülen bir araba. Böyle Doblo tarzı bir şey. Durdu, cam açıldı. Sen ne yapıyorsun burada diyor biri. Bir baktım benim polis memurlarından biri. Dedim ki kek yaptım, karakola gidiyorum. Öyle benim polis arabasıyla geldim yani karakola. Kekimizi falan yedik. Ondan sonra sağ olsunlar gelip gitmeye başladılar. Öyle olunca kapımı zorlayan kişi daha fazla şey yapmadı. Bir şey yapmadı yani. Biraz korkmuştum. Öyle o gün bugündür aramızda böyle ufak arkadaşlıklar mevcuttur <laughs> kendileriyle.